Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Akşam yemeklerinizin üzerine afiyetle tüketebileceğiniz hafif bir tatlıya ne dersiniz? Üstelik hem lezzetli hem de pratik. Magnolia'nın muhallebisi için malzemeler: iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı tereyağı, bir litre süt, bir paket vanilya. Tencereye iki yemek kaşığı unu, üç yemek kaşığı nişastayı, bir su bardağı toz şekeri, bir yumurta sarısını ve bir litre sütü dökerek çırpalım. Tencereyi ocağa alıp altını açalım, karıştırarak pişirelim. Göz göz olunca altını kapatalım. bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı ilave edip karıştıralım. Mikser yardımıyla dört beş dakika çırpalım. Bir paket bisküviyi kıralım ve rondoya koyalım. Rondodan geçirdikten sonra bir tabağa alalım. Magnolia yapacağımız bardağa üç dört yemek kaşığı kadar muhallebiden koyalım. Bardağınızın büyüklüğüne göre göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Üzerine üç dört tatlı kaşığı kadar rondodan geçirdiğimiz bisküvileri yaydırarak koyalım. Daha sonra dilimlediğimiz çilekleri bardağın kenarına gelecek şekilde yan yan dizelim. Üzerine tekrar muhallebi koyalım.
Tekrar bisküviden koyup yaydıralım. Servis ederken üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.